Selamlar millet, ben CyberRulz. Bugün sizlerle bir başka dünyanın en komik oyunu olan Gang Beasts videosunda sizinle birlikteyiz. Yine muhteşem ekip toplandık. Asın, Görkem, ben ve Mas... <laughs> Ya salaklar. Asın, Maskar, Görkem ve ben varım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İlgi alakanız için de çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Güzel yapıcı eleştirileriniz, güzel yorumlarınız için can...
Hayır mikrofon.
Mikrofon
Gidiyor bir.
Hayır mikrofon.
gitti, mikrofon gitti.
Düzelttim.
Tamam hadi başlayalım.
Tamam, bir şey olmaz. Şu an...
Hadi. Gel buraya Cyber.
Amına koydum seni. Senin amına koydum lan.
Şimdi abi ananı. Ananı satayım, havada vurdu. Dur gidiyorum dur.
Düşecek bak salak. Kim kim attı lan?
Abi ben de renkleri söyleyeyim. Yeşil Cyber, koyu yeşil, e, Görkem, pembe,
Siktir.
Lan!
<laughs> düşen Aslı, sarı da ben.
<laughs>
<laughs>
Görkem. Aa.
Al.
Kendi kulağını tuttu, gördün mü sonunda?
<laughs> Tekme attım o şeye aslına.
Benim, benim takım olmalı.
Biz dans ettik videonun başında.
Görkem.
O dans mıydı?
Takım takım takım.
Ben çiftleşme çağrısı falan sandım.
Evet.
Senin takım anlayışını
Bu. Onun onun
Ananı <laughs> Maskara bir kafa attı, buz kırıldı amına.
Lan buzu kırdın.
Oha.
<laughs> takım dedim iyi ki ya.
<laughs>
Aha.
Ha gel buraya gel, ağzına sıç.
Maskar?
Takım mı? Ama kamikaze yasak dedik işte.
<laughs> Yo, yasak demedik.
Yasak yasak.
<laughs> Bunlar da yaptı.
Yok yok, kamikaze yasak.
Altta hayır, o beni düşürebilirdi, kendisi düştü, düşerken beni tuttu ya. Lanet olsun.
Abi buzlar.
Berabere devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Evet abi.
Bütün map haritada gidecek.
Maskar tip tip.
Tamam kardeşim gel.
Ya gel.
Bıraktım. Dur lan. Ne yapıyorsun geri zekalı?
Ne oluyor lan? Dur dur dur. Tamam dur.
Yürü git.
Amına koydum onu.
Oo!
Ananı satayım, kendim düştüm.
Siz takım mısınız?
Aa! Yardım et. Yardım et.
Dur yardım edeceğim.
<laughs>
Kardeşim. Yanlış taraf. <laughs> Bekleseydin kurtulurdu. Kurtar.
Eğer Cyber'a fokus, Cyber'a fokus.
Cyber abi.
Cyber olmayanlar
Cyber
Ben direkt alıp at.
eğilsin.
kazanmayacak.
Cyber
Aynen abi. E...
Cyber olmayan evet.
olmayanlara eğilsin. <laughs>
Ananı satayım düşüyorum, dur. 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 Yanlış yere eğildim.
Kendini... <laughs> Ay gülmekten oynayamadım ya. Evet izliyoruz bak. İki tane sarhoşun dövüşü.
Evet. Çift, çiftimiz şu an. Hayatımda öyle kamikaze görmedim ya.
Ya abi ya.
Düşerken tutuyor.
<laughs>
Düşen adamı aldı aşağı çekti ya.
Cyber Baba iki.
<laughs>
Aha abi orada fight var.
Cyber olmayanlar eğilsin.
Cyber olmayan ace.
E, ya bıraksana.
<laughs>
Aa, Cyber kardeşim tut tut tut.
Tut maskar, çek beni.
<laughs>
Görkem tut, çek beni.
Ya.
<laughs> O... <laughs>
Oha!
Abi buzlar çok kayıyor ya.
Boynu kop. Evet ya. Suyun içine gömülüyor ya, efsane.
<laughs> Hmm.
Ben yine bir şey kazanamıyorum. Cyber gel buraya. Ananı satayım. Ben böyle bunun tamamını.
Abi şuna bak, dans ediyor orada. Ayıya bak ya.
Alagade e ane gene gene. Salak. Salak. Tuttu kıçını.
<laughs> Poposundan tuttu getir.
Sal lan beni. Sal lan beni.
Çocuğun kıçından tuttu, gel lan buraya diye.
Sal lan beni.
<laughs> Abi poposundan aldı götürüyor ya. Bu arada arkadaşlar, değil mi?
Ha geri zekalı.
Hani bundan bir bölüm daha çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve videoyu beğenerek de belirtebilirsiniz. Discord'da ve Steam grubuna gelmeyenler varsa aşağıda var linki. Katılın, oradan her türlü bokun duyurusu oluyor. Canlı yayındır, işte sohbettir, muhabbettir. <laughs>
Sal beni, sal artık, sal mutant sal.
Maskar, beni çeker misin?
<laughs> Ya düştüm.
Aslında ah! İki buzun arasına tutunmuştum ya. <laughs> Ya.
Bırakma Asrın.
Abi bu çocuk bak düş gidiyor birisini tutup aşağı atlıyor, biliyor musun?
Kendiyle bizi de yakıyor ya.
Ulan ya.
Dünyanın en saçma kamikazesini yapıyor.
Hayır, öleceksen benle biri gelsin bari.
Cyber.
Kamikaze yapma ya. Komik komik değil.
Cyber. <laughs>
Abi yine bu çocuk beleşten kazan. <laughs> Kameradan çık lan.
Ben ikisini de tuttum, aşağı gidiyorum böyle.
Abi kamikaze yapma.
Cyber'ı atayım dedim.
Kamikaze yapma.
Bak Anıl'ı korktu
Abi Görkem.
Abi sen çok iyi yumrukluyorsun.
şimdi kaybedip kaybetme ihtimali var.
Ananı satayım.
Abi dünyanın en saçma map'i ya.
Bir dakika, Görkem'i alalım ilk önce abi. Adam direkt şey yapıyor çünkü. Hani bir
Gör.
Lan sen de ikisin ne ala?
yere kaçıyor. Bir, bir yere
Abi bu el benim
Abi bir dakika,
kaçıyor.
kazanmam lazım.
Görkem olmayanlara
Bu el
Hayır hayır, bir yere
eğilebilir mi?
benim kazanmam lazım.
kaçtığın için sen. Sen her türlü almaya çalışıyorsun çünkü oyunu.
Görkem olmayanlara eğilsin.
Salak.
<laughs> O zaman
Düştü.
<laughs> Görkem olmayan reisi dedi.
vallahi.
Görkem olmayan reisi dedim.
O lap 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 lap.
Tövbe tövbe ne oluyor lan?
Lap lap lap. Ananı avradı dur.
Lan! Lan!
Ananı satayım.
Anıl gel.
<laughs>
Anıl gel.
O da düştü.
Ya lanet.
Aa.
<laughs>
Abi ya. Gitme kardeşim diye tuttu.
Tuttum sonunda.
Aa şu bu çok güzel.
Aha.
Lanet olsun ya.
Abi gondola gelsin ya.
Abi buraya. Tamam, Anıl, Anıl.
Cyber olmayanlar eğilsin.
Anıl orada. Dur dur dur. Anıl orada dur. Sakin ol. <laughs>
Helal. <laughs>
Şeytan sürüsü. Dur Anıl'a gireceğiz. Anıl'a gireceğiz. <laughs> Gel gel. Gel tuttum. <laughs> Gel.
Maskar sal beni.
Gel gel.
<laughs> Yaptım asıl.
Ben aşağı düştüm.
Görkem yardım et Görkem.
<laughs> Çek.
Çek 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 çek.
Aa,
Lan çek.
Çek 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 çek.
çekiyorum.
Selamun aleyküm,
Geldi ananı
Geldi geldi.
adım Azrail.
avradı. Öldü.
Kafam.
Kaçıyor. Evet. Ne?
Ölüye vurmak günah. Ne vuruyor?
Aslı ne yapıyor? Aa tuttu. Tuttu. Haydi Aslı. Yardıma gitsene Görkem.
Ya sıçacağım.
Çek.
<laughs>
Aa düştü.
Bok düştüm.
Asrın. Asrın kal burada düşsün.
Dur tutalım onu. Tutalım. Tutalım. Düşmedi lan o. Oha. Lan dur.
Beni bırak, beni bırak. Düştü mü lan?
Anıl sen sen düşmeyeceğini sandın değil mi Anıl?
Beyler bu iki gondol bir daha ayrılamaz.
Kır, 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 kır.
Cyber görüşürüz. Asrın kır Asrın.
<laughs> Kendime vuruyorum dur. Kendime...
Kır artık kır. Allah seni ne yapmasın.
Abi kır kırmayın.
<laughs> Eee ne olacak şimdi?
Ben buraya tutunacağım.
İyi.
<laughs> Öleceksin sen de.
Gördün mü Görkem, seni sattı.
Asrın. Ayıp ediyorsun ha, orada ben seni tutup çektim Asrın. Ölmüştün yoksa.
<laughs> Gel gel gel. Getirdim şey getirdim gel.
Kendisi getirdi sanki. Ah. <laughs>
<laughs>
Bu çocuk salak.
Tutunamadım ya. Tutunamadım ya.
Tutunamayanlar.
Tutamadım.
Ah.
Lan tutsaydım ne güzel olurdu be.
Da kaldı yine sıkı.
Yıldızlar tecavüze uğramış.
Ay niye bokta kaldı böyle anlamadım.
Bilmem.
O zaman anlı olmayanlar eğilsin.
Bahane. Anıl orada, Anıl orada.
Anlı olanlar eğilsin. Anlı olanlar eğilsin.
Ne ya sen niye eğiliyorsun?
<laughs> Görkem bak, Görkem şöyle yaptı. Ne diyor lan, ne oluyor ha?
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs> Anıl atla.
Komşu kabul ediyorsunuz mu?
Allah! Lan ne yapıyorsun? Yardım. Bir. İki.
Cyber gene tutundu.
Anıl. Dur dur Anıl, Anıl. Anıl.
Aslında beni tutarsan takım olurum seninle.
Kafamı tut. Kafamı tut kafamı. Kafa.
Kafasını tut. Aa. Haydi.
I believe I can fly.
Dur yardım edeceğim.
I believe I can touch the sky.
Sen tutuyorum seni Asrın.
I believe I can fly.
Asrın.
Biraz.
I believe I can touch the sky.
Lanet olsun.
Abi yine beleşten kazandı ya. Öldüm ama.
Git diğerlerine kır. Git diğerlerini kır.
on iki kırılacak, on iki kırılacak, on iki kırılacak.
Atla. Salak.
<laughs>
Yes bastır ya.
Salak bu çocuk.
Ben abi dayanma gücüm bitti.
Bunu da altın düşer.
Dayanma gücüm bitti. Lanet olsun.
Ay.
Şu an eskiden güzeldi bak.
Ya.
Uh.
Draw olunca düzelmiyor ya.
Abi şu oyun çok gülüyorum.
Normal olunca.
Daha ben tekim.
Anıl bana reisin. <laughs>
Ya aslına git. Oy.
Oo!
Düştüm sandın değil mi? <laughs> İpi kesiyor. İpi kesiyor.
<laughs>
O neydi lan? Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Work work work.
Göt korkusundan üçe bir kapışıyorlar bana. Vur mesela.
Dur.
Work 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 work. Anıl'a gidelim böyle.
Dur lan ipe vuramıyorum dur.
Tutup çekiyor maskar yumruk atamıyor.
Dur ipe bak. Salak.
Lan.
Sen ne yapacaksın oradan mal?
Selamünaleyküm. Kanka atlasana.
Work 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 work.
Atla atla.
Oh, oh, girecektim.
Ya Görkem'i alın abi.
Abi bu çocuk da beleşten...
Görkem hayır beleşe oturuyor, beleşe oturuyor.
Abi bir dakika, takım yapmak yok. Takım yapmak yok ya.
Ben direkt atlıyorum.
Takım yasak et.
Abi takım yasak, götlük yapmayın.
Tamam Görkem'e giriyoruz.
Abi
Üçümüz Görkem'e
Tamam Görkem'e
takım var mı? Adam kafamdan vuruyor arkadan ya.
giriyoruz.
Sensin lan Görkem'e giriyoruz.
Ha gel buraya ama. Gel.
Maskar takımız kanka.
Bak bakayım kimle aynı kafestesin.
Ay, sorry sorry sorry.
Aha sen bana şekil mi yap? Gel lan buraya. Bir dakika dur. Bir kalkayım, bir kalkayım.
Of of of. Lop lop lop.
<laughs> Dur dur dur. Dur laf ya. Dur dur. Dur şöyle geçeyim. <laughs> Sen dur
Olmaz.
Hareketlere bak ya.
bırak.
Evlenmeden olmaz.
Yardım
Anıl gel kafamı
As
eder misiniz
tut.
Cyber'a bak
acaba?
Anıl kolumu kolumu tut kolumu.
Cyber'a.
Kolumu tut. <laughs> Gel.
<laughs>
Tut sen de beni tut, çekiyorum çekiyorum.
Tuttum kardeşim, çek.
Dur.
Dur dur.
Çek.
Çek.
Ben de buradan çekiyorum. <laughs> Kolu kopsun iplerin.
Hadi çek. Çek çek.
Ah!
Bırak şimdi, şimdi bırak, şimdi bırak, şimdi bırak. Bırak.
Bırak Asrın, bırak Asrın, bırak.
Aslı bırak düşsün.
<laughs>
O Asrın'a bak, Asrın iyi geçirdi.
Allah. Ana.
Asın tut.
Anıl tut. Tut. Tut Anıl. Anıl. Ah.
Çek beni yakala.
Bu kravatımı bırak.
Vur lan. Lan vur.
Vuramıyor. Elim.
Büyük abiler küçük abiler döver ya böyle alnından tutar. Aha ananı avradı George işte Cyber hep beş.
Bir fight.
Kamikaze.
Kalk, düştüm sandın değil mi? <laughs> Seni gidi seni.
Ay düş.
Kendini bayılttı. Gel lan buraya.
Lan salak ne yapıyorsun?
<laughs> Yarışmacımız Asrın gidiyor.
Evet çıkalım mı biz özelse?
Gidiyor. Kolay gelsin size.
Oha.
Bacak. Kanka space'e basıyor da sonra zıpla.
We are the champions.
Düştüm ha.
Habere he ha he e ve yapamıyorum. Elim elim derdim şeyim gitti. Dermanım gitti.
Meğer Cyber'a fokus, Cyber'a fokus.
Hayır Görkem fokus.
Yok öyle bir şey. Takım yok. No takım. Bak bu ibne sizi bana yönlendiriyor. Tamam mı?
<laughs> Ne alakası?
Sana kendisi
Sen kime?
Ya kamikaze yapma, oyna adam gibi. Yumruk at.
A
Bir dakika bir dakika bir dakika. Onu kırmıyorsun değil mi kanka?
Abi sen ne nasıl o kadar hızlı yumruk atabiliyorsun?
<laughs> Beyler.
<laughs> Anıl tut. Ben seni tutmuştum Anıl.
Allah rast getire. Nasıl? Atla tutayım.
Anıl ben tutmuştum seni.
Atla tutayım.
Anam.
Nasıl tutmuş?
Atla atla atla. Atla.
<laughs> Geleceğim dur.
Atla tutayım.
Bir daha geleceğim.
Ay direği tutuyorsun, direği tutuyorsun.
Hayır biliyorum, diğer elimle de onu tutacağım.
Aa yaklaşıyor.
Habere H U.
Bir daha geleceğim Anıl. Geliyorum.
Gel kardeşim.
Geronimo.
Baya güzel geldin ha.
Tutsana.
<laughs>
<laughs> Allahu Ekber.
<laughs> Habere he. He.
<laughs>
Abi bak Cyber'a fokuslayın.
Senin karakter niye tam zamanında geliyor?
Adam iki oldu ha.
Tak, birader takım yok.
Abi içinde alalım ya.
Takım yok hiçbir şekilde.
Aha yedim seni.
Selamünaleyküm kardeşim, seni de tanımak güzeldi.
Ya ben bir yumruk atmayı öğrendim.
Bay bay.
<laughs> Hayır. Abi.
Ne anı?
Ben...
Kodumun sana.
<laughs>
Lan! Oh yeah. Lop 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 lop.
Tövbe tövbe konteyner.
<laughs> Tamam bu oyundan benim ümidim yok. Bari birkaç kişi döverek atayım aşağıya.
Konteyner seçti.
Aslında o ben olmayayım.
Görkem, Görkem, Görkem.
Allahu Ekber. Yardım eder misiniz?
Gel.
<laughs> Tuttum kardeşim, yürü.
Beni sal, sal beni sal.
Salayım kardeşim.
Geldim, hadi gel takım.
Onu nasıl satayım? Lan salak aşağı düştü. Ay aşağı.
Kodum. Sala sen nasıl kıracaksın onu?
Abi Cyber burada bile hile.
Şimdi aşağı. Sil.
Bac bacak bacak omuz.
Adam yanlışlıkla attı beni aşağıya.
Aslı nerede? Aslı nerede?
<laughs> Nereye tutun?
Kolay gelsin.
<laughs>
Nereye tutunuyor şu an?
Konteynerin içindedir.
Lanet olsun.
Ah,
Kazandı abi map değiş.
Bu adam kazandı ya.
we are the champion.
Ben bir şey demiyorum.
Ah, bileğimin hakkıyla kat.
Ha değiş değiş değiş.
Ay bu map'i değiştir.
Oo bu kalsın, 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 kalsın ya.
Tamam hadi bunu oynayalım. Bir, bunu hiç oynamadık, yayınlarda da oynayalım.
Herkes köşesine çekilsin. Niye girişiyor ya? Herkes köşesine çekilsin de.
Bu arada atabiliyorsun abi. Bak şu şekilde Cyber, şu şekilde atabiliyorsun abi. Zıplıyorsun.
Şu an attın bak.
Bır Ananı avradı.
Şu an attın.
<gasps> Köşeden zıplayıp bana vurdu. Oha oha ne oluyor bana?
Kardeşim.
Cyber şöyle tutuyorsun abi. Ananı.
<laughs> Oha bayıldım oğlum, öldüm.
Ya niye iki ve iki atıyoruz lan? Kaçıyorum ben. Ananı satayım. Arkamdan yedim.
At at at.
Aha.
Salın beni.
<laughs> Tut tut tut.
Abi birlik olup attılar ya.
Tut Aslı tut. Aslı tut. Aslı tut. Ananı avradın. Beni değil onu, beni değil. Aslı kurtar. Aslı kurtar beni. Ananı sat.
İnanılmaz ya.
Şu an attın bak bak şu an attın.
Sürekli sürekli.
Attın attın attın. Aynen. Elinden tut ki atamayız.
Of.
Tut kıçından.
<laughs> Kuyruğumu sallar.
Kıçından. Kıçından tutman lazım.
Bak ulan beni.
Hayır. I believe I can fly. Oh, comeback.
Oo.
Oh. Öldü. Bir umutla başlamıştık oysa. Hadi.
<laughs> Abi bildiğin SmackDown.
Kalk space'e bas space.
Ben vururken ben nasıl düştüm?
Dırıdı.
Götüne götüne kafa at.
Gaza geldi, gaza geldi. Gaza gel.
Ohohoho!
Ooo, rek.
Bir şey soracağım.
Üç kişi attım.
otuz kere bayılttım. otuz kere bayılttım.
Üç kişi attım.
Nasıl benden önce kalktı o?
Bir sıfır.
Beni Cyber beni sen atmadın abi. Beni üçünüz attınız. Adamlar kaldırdı birlik o.
Ben orada mı? Maskar gel buraya maskar. Gör.
Gir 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 gir. Lan bırak bırak.
Ha tamam, kimi şey Görkem'le de ben.
Ya hayır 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 hayır, hayır. Ben direkt atlıyorum abi, kolay gelsin.
Bak bak uçan yumruk.
Salar mısın beni?
At onu at, onu atalım onu.
Onu atalım deyip bana vuruyor.
At onu.
Aa, onu koydum senin. Özür dilerim abi. <laughs> Düş, düştüm sandınız değil mi?
At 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 at. At, at.
Adam canlandı ya.
Dur at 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 onu at ya.
<laughs> Havada dolandırıyor adam.
Aslında havada dövüyor milleti ya.
Ne yaptım lan ben sana?
<laughs> Gel.
<laughs>
Gel lan buraya.
Bak Cyber'a bak, Cyber'a bak.
Ya kalk.
Cyber'a.
Ne var lan, ne var, ne var? Ne var, ne var çocuk, ikinizi de vururum. Al sana da
Oy.
At şunu at şunu at şunu at. Ya git artık git lan.
Geldim geldim geldim. Aa, ikiniz de taşıyorum.
Çocukları pistten alalım. <laughs>
Oha Cyber elimden sekti. Gel lan buraya. Çılgın Pakize.
Ölümüne gidiyor ya.
At onu at onu at.
Düşmüyor idi Cyber. Çılgınlar gibi dönüyordu. Tazmanya canavarı gibi bir sağ bir sağ.
Derken de bayılmaz.
Lan git.
Aa, attı bu sefer. Dur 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 çıldırıyor. Hop.
Aa.
Lan yeter.
Asrın altı yüz on dokuz çek, Asrın altı yüz on dokuz çek.
Abi.
Oo.
Ooo.
<laughs> İki kişi vurdu. Ya bırakın.
Bitmeyen savaş yapmışlar.
Ben düşmedim gerizekalı.
Onu satayım.
<laughs>
Abi. <laughs>
Bu nasıl bir kavga ya? Gel lan buraya. İlk kalkan kazanıyor. Asrın kalktı. Cyber'da kalktı. Asrın aldı. Cyber Asrın vuruyordu. Asrın kaldırdı adeta.
Düştüm sandın değil mi?
Cyber tuttu. Cyber oradan dışarı çıktı.
Abi Cyber ölmeme hilesi yazmış.
Cyber kaldırdı. Aşağı mı? Asrın tutundu. Asrın inmedi aşağı. Evet, köşeye aldı Cyber. Götünden tuttu. Evet, Asrın tekme.
Lan git artık.
<laughs> Asrın itiyor. Asrın.
Ay gözümden yaş geldi.
Git lan artık aşağı.
Lan git artık.
<laughs> Arkadaşlar beni bir salın, beni bir salın.
Ne sikim sokun map lan bu?
Beyler bakın tek nasıl atılır böyle.
<laughs>
Oha! Lan dur!
Cyber yanlışlıkla
Dur.
Allah belasını.
Sen bana sataştın ama. Lan gözüme vurma.
Oo! Oha lan!
Lan ne oluyor?
Ters bir yumruk.
Evet abi gör.
Gel Görkem'e gel Görkem'e Anıl Anıl.
Ersin'den gel Görkem. Ne var lan, ne var?
Bana mı gir?
Cyber tektir oğlum.
Cyber tövbe tövbe.
Lan git.
Cyber tek başına dövüşür. Seni gidi müdür kılıklı puş. Git artık git.
Asrını rahat bırak ulan Asrın.
Git artık.
Asrını rahat bırak, ağzına
Lan!
Heh, şimdi kaldık baş başa.
gitmiyor.
Ter döktüm amına kodumun oyunda ya.
Hocam o pozisyon hiç iyi değil. Bence ölmen en iyisi de.
Maybe değiştirelim mi ne dersiniz? Anıl kazandı diyelim bitsin ya.
Hep değiştirek ya.
Dur dur hayır. Ben çok
Anıl niye kenarı tutuyor orada?
Sal beni artık.
eğleniyorum şu an.
Sal, sal beni, sal, ağzına vurdum. Sal artık.
Şu iş olma sen bizim biradere şekil yap. Bırak oğlum beni.
Sen bizim çocuğa şekil mi yaptın lan?
Diyorum maskar kardeş.
Lan bana ne vuruyorsun bana laf yapıp?
Kanka ben yere düştüm ben.
Cyber git lan. Cyber ne yapıyorsun?
Ağzına vurdum. Dur kanka onu aşağı al.
Cyber bu. Gerizekalı. Evet abi şimdi şeylere dayama vakti. Oh yeah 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 bitches bitches bitches.
Hadi hadi seri seri.
Onu satayım, ne yapıyorsunuz? Tecavüzcü değilim. Sakin.
Oh.
Lan ben niye baygınım hala? Hayır kardeşim dur. Senin ağzını burnunu kırarım çocuk.
Tuşları kır.
Senin ağzını burnunu kırarım.
Lan arkasından der.
Oo. Sizin o siz bizim çocuklara şekil yapmışsınız.
Abi şu oyun efsane ya. Yemin ediyorum inanılmaz oyun.
Siz bizim çocuk ananı.
Oh.
Abi abi beni dövdüler.
Abi beni de ödüldüler dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim oldum. <laughs>
<laughs>
Abi şekillere.
Sen onu tut ben seni hadi. Asın.
Abi hadi oynayın ya güzelce.
Lan maskar.
Sakin ol reis, sadece canına... Heh. Lan ne var lan?
Oğlum adamı çıldırtmayın lan, adamı çıldır.
İkinizi tutarım o ananı.
Adamı çıldırtmayın, adam adamı çıldırtmayın lan. Adamı çıldırtmayın.
Çığlık attılar.
Adamı ç...
Evet şeyde Görkem, Görkem de boşluğu kafa atıyor. Boşluğa.
Yo İlker abi burada değil ki. Of!
Boşlukta, boşlukta mı?
Ay.
Ha boş. Haydi.
İlker abi.
Siktir git. Hadi.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Son el oynayalım dur bu.
Bence bu map'i değiştirek ya.
Yok yok.
Abi gondolu açsana son eli.
Yok.
Daha zevkli oran.
Anıl bizi o ikisini atalım sonra biz şimdi sona kalalım, ne dersin?
Son el oynayalım.
Aa öyle bir şey takım yok dedik.
O zaman beraber Cyber gel.
Ben maskarımla takım olacağım.
Takım yok diyorum burada ağlıyorsun.
Maskar gel.
Geliyorum abi.
Allah belanı vermesin.
Cyber tut.
Dur dur bayıltak, bir daha bayıltacağız.
Cyber bana değil ha.
Bir daha ha şimdi at.
Bayıltalım.
Aman o kodum.
Asrın geldim kardeşim.
Ananı avradını.
<laughs> Düşen düşen.
Aa.
Ne yapıyorsun?
Asrın geliyorum yardıma. Bırak lan beni.
Oğlum.
Geliyorum Cyber. Lan lan.
Ya neden ben?
Oo.
Ya bırakır mısın artık beni?
Geldim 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 geldim. Vur. Vur ibne. Vur ibne. Vur. Öldü.
Yine ben düştüm Allah'ım yarabbim.
Tamam maskar gel.
Anın.
Tamam sen bana bırak maskar onu. Geç köşene.
Asrın bir evir yaparsın kardeşim.
Maskar sen geç köşene. Bana hiçbir şekilde gelme.
Götüyle etti ya.
Götüyle ittirip.
Abi adamı aşağı atmış diyorum.
<laughs> Götümle.
Lanet olsun böyle oyuna ya.
Lan oğlum sen bizim anın.
Hareketlere bak ya. <laughs> Gider misin artık?
Oo.
Gider. <laughs>
Oha.
Ya çocuk.
Lan.
Git artık git.
Lan oğlum çıldırtmayın lan beni.
Anıl ve sen nasıl çok erken kalkıyorsun?
Alo.
Bir bok mu buldun ya? Ve erken kalkıp duruyorsun oğlum.
Çok erken kalkıyor.
Yürü git lan.
Gitti.
Aa!
Helal lan maskar.
Abi çek.
Aa!
<laughs> Hareketlere.
Aa! Aa!
Neyse arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsiniz. Daha fazla beğenmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Gitti ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.